Ve Heidi.nin köyündeyiz. Bizimkiler uçtu. Evet. Hava sıcaklığı bugün çok mükemmel. Sis yok. Biraz evvel geldiğimiz yerde çok güzel manzaraları kaçırdık bu sis yüzünden. Bu arada burayı ben baharın düşünemiyorum arkadaş. Ama baharın gene geleceğim. Planım o şekilde. Ya yemyeşil o açmış çiçekleriyle beraber görüntüleyeceğim nasip olursa. Oh. Ağzıma giren oksijeni hissediyorum ya. Elimle tutabilirim bile yani. Öyle yani. Hava kirliliği yok. Tahribat yok. O yok, bu yok. Korunmuş her şey. Dolayısıyla böyle bir güzellik oluyor. Her milletten insan var. Geziyor, dolaşıyor, görüyorlar. Eğer imkan varsa bunu yapmak lazım. Kolay bir şey değil tabii. Yani bu da bir gerçek.